Günaydın. Bakın size ne göstereceğim. Yakalandınız. Sobe. Gözümü bir açtım ki bu ikisi burada. Öyle dikkatle izliyorlar ki ben de hemen çekmek istedim. Yakaladım bunları. Aa, kim yakalandı? Sobe. Sobe. Sizin tatlılığınızı yesinler yav. Sizin tatlılığınızı yesinler yav. Ne oldu, ne gördünüz orada? Ne gördünüz meraklı melahatlar? Hani bir film var. Türk filmi. Metin Zeki ikilisi. Bunlar böyle bir suça karıştıklarını düşünerekten saklanıyorlar. Otele gidiyorlar adalarda. Sonra pencereyi yırtıyorlar etrafa bakarken işte adam da ilginç fotoğraflar çekmek istiyor reklamcı. Nereye bakıyor bu adamlar diye çekiyor ya. Aha ben de böyle yakaladım. O filmi hatırlamışsınızdır umarım. Hepinize güzel bir gün olsun efendim. Böyle minnoşlarımla size selam verelim istedim. Bugün dikiş dikiyorum arkadaşlar. Ne dikiyorum biliyor musunuz? Geçen sene biz kampa giderken cibinlik götürmüştük. Böyle orada yemek yerken işte sinek falan oluyormuş, arı oluyormuş. Onunla alakalı bir cibinlik götürmüştük. Şu tarafa alacağım azıcık size çünkü ışık parlıyor. Böyle tepeye yapmıştık ağaca. Çok güzel olmuştu masa, yemek yediğimiz masanın üstünü kapatmıştık. Yemek yerken gerçekten de arı geliyor araya. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Doğada her zaman arı olur, böcek olur, <laughs> sinek olur. Yani siz de onların evine gidiyorsunuz aslında bir nevi. O nedenle çemberliydi böyle. Hani eski gelin cibinliklerini bilirsiniz. Ben bunu Dalaman'dayken evimde sineklik yoktu. Onun için yaptırmıştım. Yatağımızın etrafını böyle askı gibi asıyorduk tavana. Oradan böyle çemberle etrafından yatağın kenarına geçiriyorduk. Ama şimdi bunu sürekli gir çık gir çık yapılacağı için çember bize engel oluyordu ve çok dar bir alanda kalıyorduk. Şimdi kenarlarına büzgüleri vardı böyle. Onları ben birleştirdim. Çemberinden önce bir çemberden söktüm. Sonra onlar büzgülüydü. Onları söktüm. Kenarına da böyle duvak gibi yapmışlardı, süs. Onu da ortadan şöyle bakın birleştirdim şu şekilde.
Tepe kısmı açıldı ya tepesi. Oraya tepeyi kapattım. Şimdi yanları kapatıyorum. En sonda nerede benim fermuarım? Şöyle metre işi fermuar aldım. Bu fermuarla da giriş çıkış kapısını yapacağım. Çok güzel bir şey olacak. Orada kurduğumuz zaman zaten daha detaylı görürsünüz Allah nasip ederse. Dün akşam da şeyi yaptım. Mesela bizim çadırımızın önünde şöyle L şeklinde bir yarı kapalı alanı vardı. Biz orayı mutfak alanı olarak kullanıyorduk. Şimdi mesela onun <clears throat> yemek pişirirken de arı geliyor oraya. Ona engel olamıyorsunuz bir türlü. Biz şey düşündük. Orayı da dedik böyle kapatırsak oraya da yine fermuarlı bir kapı yaparız. Ondan sonra dedik oraya da arı girmez. Akşam tülü yaptım o şekilde. Ölçüsünü almıştım çadırın böyle. Bir şöyle bir de bu tarafa doğru. Kenarlarından tabii ki çadırın brandasına sabitleyeceğim orada. İğne iplikle götüreceğim. Burada ben eski bir perdem vardı. Onu ona göre ayarladım. Ondan sonra da ölçülere göre kestim. Girişini çadırın yan tarafına verdim fermuar kısmını. Yerden böyle açacaksınız fermuarı. Hop gireceksiniz içeriye. Ondan sonra geri kapatın fermuarını. Oh mis gibi. Ya içeriye ne böcek girecek, ne arı girecek, hiçbir şey girmeyecek. Onun için güzel olacak Allah nasip ederse. Öyle bir dikiş yapıyorum şu anda. Dün onu hallettim. Ona da fermuar almıştım. Dün o işimi bitirdim. Şuradaki iğneyi de çıkaralım. Ama çok geç olmuştu. Onun için bunu sabah yaptım. Bir yandan da ocağa yemeğimi koydum. Çünkü öğleden sonra kendi işlerim var dışarıda. Sabah erkenden yani her işimi yaptım. Çok erken kalktım. Saat 7.30 muydu kalktığımda? Öyle bir şeydi. Bakayım şurayı. Hı.
Benim 2 adet fındık kurdu var ya, onlara da oyun parkı oldu bu. Değil mi kızım? Değil mi Tospikim? Bir daha gidelim. Sağlam olsun. Yani dikdörtgen bir üst oldu. Çadır da öyle oldu. Yani cibinlik de öyle oldu. Bence çok iyi. Arılar hiçbir yerden giremeyecek. İnşallah öyle düşünüyoruz bakalım. Planımız o yönde. Ama nasıl zorluyorlar var ya çadırı. Hani girelim o yemeklerden biz de yiyelim dercesine. Sokacaklar. Orada birçok insan çadırının içinde yemek yedi resmen. Ya onu da gördük yani. Hatta biz bu cibinliği yapmıştık masanın üstüne. Şimdi biz böyle tepe bir alandaydık. Oradan duşa falan gelip giderken herkes böyle bakarak geçiyordu. <laughs> Ama oranın müdavimi olan insanlar var. Her yaz oraya gidip bayağı uzun süre kalanlar var. Aylık giden var, 3 aylık kalan var. Onlar mesela hep şey yapmışlar. Böyle portatif çadırlar var. O tarz şeyleri tercih etmişler. Hı. Gayet güzel oldu. İçte kalan bazı kısımları var. Orayı sonra yapacağım. Şimdi şu tarafını da bir ayarlayıp geleyim hemen. Ay. Burada ayarlayamıyorum. Çünkü koltuğun üstüne koyup iğneliyorum. Şu iğnelerimi de alayım. Hı. Hayır mı ya? Bu oyuncak değil annem ya. Siz bugün iyice delirdiniz ha. Sanki size oyuncak yapıyorum. Venüs, top mu yuvarlıyorsun? Hı, buldum. Ay ay.
Neyse şimdilik ben kapatayım. Bittiğinde göstersem de bir şey anlamayacaksınız. En iyisi ben onu çadır yerinde size gösteririm. Öyle anlarsınız. Geldi gene dibime oturdu. Eğer ben bu koltukta oturuyorsam bunun da yeri burası. Değil mi Mia? Değil mi annem? Tüyler uzamaya başladı kızımın. Tüyler uzamaya başlamış kızımın. Annem. Bak çocuğum. Nereye gidiyorsun ya? Nereye? Mia. Az önce krem peynir yerken iyiydik. Niye şimdi ayran içtik, ayrı düştük? Hı? Aman bakışını sevsinler. Annesi, kuzu, bal çocuğu. Annem. Mia. Mia. Güzel kızım. Pis, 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 pis. Mia. Ay pis pis dedim. Bak kim geldi bak. Bak kim geldi bak. Venüs. Venüs. Ne oldu, bitti mi koşturmaca? Poşetini kayıp mı ettin? Hı? Kaybettin. Çıngırak nerede? O da yok. Peki benim tokam nerede? Lastik tokam nerede? O da yok. Yok mu? Oradan mı oyun oynayacağız? Dur bekle. Dur. Heh. Geldim, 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 geldim. Nerede? Yok ki. Nereye gitti? Aa! Buradayım, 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 buradayım. Yok. Venüs beni bulamaz. Bulsa bile yakalayamaz. Hani Venüs? Hani? Hani Venüs nerede? Hani? Hani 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 hani?
Gidiyorum ben Venüs. Küstüm. Ben böyle yastıkları üst üste koyuyorum. Ayağımı şöyle yükseltiyorum. Arada bir yoruluyorum çünkü. Bir de bu ayağım tam iyileşmedi. Şu sol. Yine var bir şeyler. Ara ara bulursun. Bir şarkı var. Ara ara belki de bulursun. Gündüz gece yalvar yakar olursun. Sen de sıra ne dedim ki sana? Geçmişler olsun. Geçmişler olsun. Yok. Nereye çıkıyorsun yine Venüs? Biraz önce taradım bunları. Mia'yı çok taramıyorum da Venüs'ü. Bak şimdi bak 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 bak. Venüs. Bir de dönüyor bana bakıyor ya. Allah'ım, parmağım da kameranın önüne geldi. Venüs. Pıs, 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 pıs. Annem. Gelişini seveyim senin bebişim. Güzel çocuğum. Yok annem orada, yok yok. Yok aşkım orada. Geçen Mert abisiyle bayağı oynadılar yastıkların arasında. Çok seviyor böyle bir şeylerin altında oyun oynamayı. Değil mi Venüs? Kalkalım, işimize devam edelim arkadaşlar. Yemeklerimi yaptım. Salatamı karıştırayım. Sosunu falan ayarlamıştım bunun ben. Bugün menüde et haşlama var.
Oh, mis gibi. Pilavları da koydum. Şimdi haşlamalara koyalım. Ay. Bundan tabakta babama ayırayım. Gittiğimizde götürürüm yine.
Mis gibi sebzeli et haşlama. Mis gibi yemek. Daha ne olsun. Hadi bakalım sofraya geçelim. Yemeklerimizi yiyelim.